Bunu izleyen herkesin yolu aynı değildir. Bazıları sıradan bir hayat yaşamak için doğmaz. Sen içinde durduramadığın bir çağrı hissediyorsun ya, işte bu Yaradan'ın sana fısıldadığı kaderinin sesidir. Ve bugün duydukların hayatının maddi ve manevi yönünü tamamen değiştirebilir. Son zamanlarda eline geçen fırsatları rastgele sanma. Hayatına giren insanlar, kulağına çalınan fikirler, tesadüf diye düşündüğün her olay, hepsi sana doğru yolu göstermek için yan yana dizilmiş işaretlerdir. Bazı insanlar vardır, onların eli altına dokunur, bereket olur. Konuşur, insanlar ilham alır, yürür, yollar açılır. Ve bu insanlar sıradan değildir. Senin de içinden bir ses yıllardır sana söylemiyor mu? Ben farklıyım, benim yolum diğerlerinden başka. İşte bu his boşuna değil. Çünkü Yaradan bazı kullarını bereketin taşıyıcısı olmak için seçer. Onlara sadece kendileri için değil, dokundukları herkes için zenginlik getirmeleri görevi verilir. Uzun süredir yaşadığın geçiş döneminin sebebi de bu. Ruhun sana sunulacak büyük maddi bolluğa hazır hale getiriliyordu. Belki zorlu süreçlerden geçtin, kayıplar yaşadın, dünyanın sana adil olmadığını düşündün. Ama hiçbir kayıp aslında kayıp değildi. Her şey seni olduğu yerden alıp daha büyük bir bolluğa taşımak içindi. Sen seçilmişsin ve bunun anlamı sadece ruhsal bir güç taşımak değil, aynı zamanda maddi bolluğu da yönetmek demektir. Yaradan bereketi rastgele kişilere vermez. Çünkü zenginlik sadece para değil, bir sorumluluktur. Sen bu sorumluluğu taşıyabilecek kadar büyüdün. Bu yüzden artık senin için yeni bir dönem başlıyor. Bugün bu sözleri duyuyor olman bile boşuna değil. Bu mesaj sana doğru anda ulaştı. Çünkü doğru zamanda alınan ilahi mesaj kaderin yönünü değiştirir. Bu videoda anlatılacak her cümle seni bolluğa hazırlamak için yol gösterici olacak. Şimdi derin bir nefes al, ruhunu sakinleştir ve kalbini aç çünkü bolluk çoktan seni aramaya başladı bile. İçinde uzun zamandır kıpırdayan bir his var. Nerede olduğunu tam olarak tarif edemesem de sen onu çok iyi biliyorsun. Sanki görünmeyen bir güç seni fark ettirmeden hazırlıyor, eğitiyor ve yönlendiriyor. Bazen tesadüf sandığın karşılaşmalar, bazen anlamlandıramadığın gecikmeler, hatta zaman zaman sana ağır gelen kayıplar, işte bunların hepsi aynı yolculuğun parçalarıydı. Çünkü seçilmiş biri olarak sen bolluğu bir anda değil, Bilinçle, farkındalıkla ve ruhsal kapasiten büyüyerek karşılayacaktın. Yaradan seni bir kader için seçtiyse bu kaderin ağırlığını taşımak için de önce seni güçlendirdi. Hayatında yaşadığın karmaşalar aslında gizli bir hazırlıktı. Her şeyin dağınık göründüğü, hiçbir şeyin yoluna girmediği dönemlerde belki yoruldun, belki yıprandın. Neden diye çok sordun. Neden herkes kolayca sahip olurken ben bu kadar emek veriyor ama yine de bir türlü olmuyor diye içini kemiren sorularla yaşadın. İşte cevabı burada. Çünkü sen sıradan biri değildin. Kaderin her adımının özel olmasını gerektiriyordu. Bir dağın zirvesine çıkanla ovada yürüyen aynı zorluğu yaşamaz. Sen zirve yolcusuydun ve bu yüzden yollar dikti, taşlıydı, engebeliydi. Ama o yol zirveye çıkacakları seçti. Sen de vazgeçmeyerek seçilmişliğini kanıtladın. Yaradan'ın bolluk planı önce insanın içini güçlendirmekle başlar. Çünkü bolluk sadece bir para akışı değildir. Karakterin, inancın, duruşun, merhametin ve iradenle yönetilmesi gereken bir güçtür. Bu yüzden sen önce yoklukla tanıştın. Çünkü yokluk insanın içinde sabrı öğretir. Yokluk insanın kalbini olgunlaştırır. Yokluk insanı benlikten ve kibirden arındırır. Sen yokluğu tattığın için bolluğun değerini bilir hale geldin. Belki en zor gecelerde bile içinden bir ses seni sakinleştirdi. Dayan, bunun bir sebebi var dedi. İşte o ses ilahi işaretti. Şimdi dur ve düşün. Hayatında bazı şeylerin neden geç olduğunu fark ediyor musun? Çünkü senin zamanın başkalarının zamanı değildi. Senin yolun başkalarının yolu gibi düz ve sıradan olamazdı. Sen seçilmiştin. Bu yüzden yetişmen gerekiyordu, bilgeleşmen gerekiyordu. Kalbinin genişlemesi, ruhunun güçlenmesi, zihninin berraklaşması gerekiyordu. Çünkü bolluk gelip kapına dayanacaksa onu taşıyabilecek halde olmalıydın. İşte şimdi o zaman yaklaşıyor. İçindeki güven duygusu boşuna değil, içten içe biliyorsun. Çok yakında bir şeyler değişecek. Bazen paranın kapılarının kapalı kalmasının sebebi şanssızlık değil, hazırlık sürecidir. Çünkü hazır olmayan birine bolluk verilirse o bereket kayıp olur. Ve bu kayıp kişinin hem ruhsal hem maddi anlamda zarar görmesine sebep olur. Ama sen kaybetmek için değil, çoğaltmak için seçildin. İçinde her zaman ben daha fazlasını hak ediyorum hissi boşuna olmadı. Çünkü Yaradan'ın planında bolluğu yönetmek senin kaderindi. Sen zaten o bolluğa ruhsal olarak kaydolmuştun.
Kimi insanlar bolluğu ister ama sorumluluğunu taşıyamaz. Bolluğun kıymetini bilmeden tüketir ve sonunda onu kaybeder. Ama sen yaşadığın yokluklarla, gecikmelerle, sabır dersleriyle bunu öğrendin. Her düştüğünde kalktın, her yorulduğunda dinlendin ama pes etmedin. İçindeki ışık hiç sönmedi. O ışık, Yaradan'ın sana verdiği imzaydı. Nerede olursan ol, ne yaşarsan yaşa seni koruyan ve yönlendiren güç, o imza sayesinde hep seninleydi. Şimdi hayatında beliren yeni kapılar, yeni fırsatlar, yeni insanlar dikkatini çekiyor olabilir. Bunların hiçbiri tesadüf değil. Çünkü ilahi zamanlama devreye girdiğinde her şey hızlıca yerini bulur. Sen de şu an tam olarak o eşikte duruyorsun. Hissediyorsun değil mi? İçinde tuhaf bir heyecan var. Sanki görünmez bir enerji kalbini hafif hafif itiyor, hazır ol diyor. Bu his, yaklaşan bereketin habercisi. Ve inan bana, bu bolluğun sana gelişi sadece senin için değil, senden geçip başkalarına da akacak. Çünkü seçilmiş biri aldığı bereketi sadece kendine saklamaz. O bereketi çevresine, ailesine, topluma ihtiyacı olana taşır. Yaradan seni bu yüzden seçti. Çünkü sen bolluğu bilgelikle, merhametle, zarafetle yöneteceksin. Bu yolculuğun en güzel yanı şu, sen artık eski sen değilsin. Artık korkuların değil, inancın baskın. Artık kaygıların değil, sezgilerin seni yönlendiriyor. İçindeki ilahi ışık öyle bir hale geldi ki, seni uzun süredir bekleyen bolluğu çekmeye başladı. Enerjin değişti, titreşimin yükseldi ve sen farkında olsan da belki uzun zaman boyunca neden ben diye sordun. Ama şimdi şunu görme zamanı, çünkü sen diğerlerinden farklıydın. Düşüncelerin, kalbin, duruşun hepsi daha derindi. Ve sen bu derinlikle bazen zorlandın, bazen yoruldun, bazen kaçmak istedin. Ama kaçamadın, çünkü kader kişinin peşini bırakmaz. Nereye gidersen git, sana yazılan yol seni yeniden bulur. Sen de kaçmaya çalışsan bile hep aynı noktaya geri döndün. İçindeki sese, içindeki ses sana hep bir şey söylüyordu. Bekle. Bu bekleyiş bazen öyle yorucu oldu ki sabrın tükendiğini sandın. Ama sabır tükenmedi. Çünkü o sabır senin en büyük öğretmenin oldu. Sabır sayesinde ruhunu dinlemeyi öğrendin. Sabır seni güçlü yaptı. Sabır seni hazır hale getirdi. Şimdi ise o bekleyişin sonuna doğru ilerliyorsun. Bunu hissedebiliyorsun değil mi? İçinde bir bilinç, bir kıpırdanma, bir hazırlık var. Sanki görünmez bir el sana yaklaşıyor diyor. O ses boş bir umut değil.
Ruhundan yükselen bir doğrulama. Çünkü kader sana doğru ilerliyor. Uzun yıllar boyunca maddi konularda sınandın. Kimi zaman para eline geçti ama tutunamadı. Kimi zaman çok çalıştın ama karşılığı gecikti. Kimi zaman tam olacakken bir şey engel oldu. Bu engeller seni cezalandırmak için değil, olgunlaştırmak için konuldu. Çünkü bolluğu taşıyacak olan kişi önce bolluğun yokluğunu tanımalıydı. Çünkü kim yokluğu bilmezse bolluğun değerini anlayamaz. Kim zorluğu bilmezse kolaylığın kıymetini bilemez. Kim kapıların kapanışını görmezse açılışını kutsayamaz. Sen bütün bu deneyimlerden geçtin. Bazen sessiz kaldın, bazen sabrettin, bazen güçlendin. Ama hep ilerledin ve şimdi o yolculuğun ödülü seni bekliyor. Çünkü seçilmiş olan yolculuğu tamamladığında bollukla buluşur. Yaradan sana bolluk göndermeden önce karakterini inşa etti. Şimdi sıra ödülde, yakında para kapılarının açıldığını göreceksin. Belki bir iş fırsatı, belki beklediğin bir haber, belki karşılaşacağın bir insan. O kapı sana tesadüf gibi görünse de aslında ilahi planın parçası olacak. Bir anda hayatının yönü değişecek. Şaşıracaksın çünkü beklediğin mucize sessizce kapına gelecek. Sen sadece akışta kalacak ve güveneceksin. Zihnindeki korkular, ya olmazsa diyen sesler artık hükmünü kaybediyor. Çünkü içindeki sezgi biliyor, olacak. Sen artık eski sen değilsin. Artık kaderini kabul eden, ruhuna güvenen birisin. Ve unutma, Yaradan bir kapıyı açtı mı kimse kapatamaz. Bir kapıyı kapattı mı kimse açamaz. Senin için yeni kapılar açılıyor. Çünkü ilahi zaman geldi. İçinde hissettiğin o güçlü dürtüyü hatırlıyor musun? Sanki görünmez bir el seni sürekli farklı bir yola doğru itiyor. İşte bu, Yaradan'ın kalbine yerleştirdiği çağrı kodudur. Seçilmiş olanlar çoğu zaman aynı duyguyu yaşar. Ben daha fazlası için varım. Bu cümle sana tanıdık geliyorsa, ruhunun kaynağı ile uyumlanmaya başladın demektir. Belki sabahları uyandığında içinde bir istek beliriyor. Hayatını değiştirmek, zenginleşmek, ilerlemek, üretmek, ışığını ortaya çıkarmak. Fakat dikkat et, bu istek dışarıdan sana öğretilmiş bir arzu değildir. Bu, sen dünyaya gelmeden önce yazılmış kendi kaderinin sesidir. Yaradan herkese aynı kapasitede armağan vermez. Bazıları dünyaya yalnızca yaşamaya gelir. Bazıları ise dünyayı değiştirmek için. Sen o ikinci gruptasın. Bu yüzden sıradan şeylerle tatmin olamıyor, küçük hedeflere sığamıyor ve diğerlerinin kolayca kabul ettiği sınırlara razı olamıyorsun.
Bunun nedeni kibir değil, içindeki kutsal potansiyeldir. Her ruhun taşıdığı bir hazine vardır. Fakat seçilmişlerin hazinesi maddi ve manevi bolluğu birlikte taşır. Sen zenginleştiğinde sadece kendine değil, ailene, çevrene, toplumuna, insanlığa bereket taşıyacaksın. O yüzden kaderin içinde gizlenen milyonerlik sırrını hafife alma. Bu sadece paraya sahip olmak değil, değer üretmek, ilahi düzeni genişletmek ve Yaradan'ın ışığını maddi dünyada görünür kılmaktır. Bu yüzden içindeki dürtü sana sürekli fısıldar. Daha fazlası var. Devam et. Belki işin sana dar geliyor. Belki bulunduğun şehir sana küçük geliyor. Belki çevrendekiler hayallerini anlamıyor. Bu normal. Çünkü onların yürüdüğü yol senin yolun değil. Senin yolun daha yükseğe çıkar, daha geniş kapılar açar. Göründüğünden fazlası olduğunu hissediyorsun çünkü öylesin. Bu arzu, Yaradan'ın içindeki ateşi uyandırmak için gönderdiği işarettir. Sana verilen rızık, sıradan insanların aldığından daha büyüktür. Çünkü o rızığın misyonu daha yücedir. İşte bu yüzden kaygılanma, korkma, geri adım atma. Çünkü evren ruhunla uyumlandığında sana yollar açmaya başlar. Doğru insanları karşına çıkarır, yeni fırsatları gösterir, imkansız denen kapıları bile aralar. Sen hazır olduğunda kader hızlanır. Ve şimdi ruhun hazırlanıyor, evren hazırlanıyor. Senin için yazılmış zenginlik düzeni çalışmaya başladı. Bu yüzden içindeki çağrıya kulak ver, bir amaç için seçildin. O amaç hem zengin olman hem de ışığını yayman. Yaradan seni bu yüzden seçti. Ve bu yolculuk yeni başlıyor. Zenginlik yoluna adım attığında ilk önce zihninin ve ruhunun sınandığını fark edeceksin. Çünkü gerçek bolluk dışarıdan değil, içeriden başlar. Yaradan seni seçtiyse önce içindeki gücü fark etmeni ister. Bunun için de belli sınavlardan geçersin. Belirsizlik, yalnızlık, sabır, bazılarının seni anlamaması, bunların hepsi boşuna değil. Bu sınamalar seni güçlendirmek içindir. Bir ruh, büyük bir bereketi taşımadan önce onu taşıyabilecek ağırlığa gelmelidir. Eğer bugün zorluk içindeysen, bil ki bu seni büyütmek için hazırlanmış bir basamaktır. Çevrene bak. Bazı insanlar küçük adımlarla yetinirken senin içinde büyük sıçramaların işareti var. Bazıları boş ver hayat böyle derken senin kalbin hayır daha fazlası var diye haykırıyor. Bu tesadüf değil, bu ilahi seçimin bir belirtisi. Zenginlik yalnızca para değildir. Zenginlik geniş bir bakış açısı, güçlü bir karakter ve yüksek bir bilinçtir. Para bunların doğal sonucudur. Bu yüzden önce içini zenginleştirmen gerekir. Kendi değerini fark ettiğinde fırsatlar sana doğru akmaya başlar. Yeter ki kendi içindeki ışığı, söndürme bolluğu hayatına çekmek için önce şunu anlamalısın. Sen kıymetlisin.
Sen önemli bir göreve sahipsin. Sen yalnızca tüketmek için değil, üretmek için geldin. Hayatın sana getirdiği her deneyim bu görev için seni hazırladı. Düşüşler seni güçlendirdi. Kayıplar seni berraklaştırdı. Yalnızlık iç sesini duyman için alan açtı. Şimdi bu birikim bir hazineye dönüşüyor. Çünkü Yaradan seni dolu halde gönderir. Ruhuna tüm araçları yerleştirmiştir. Görevin bu araçları keşfetmek ve kullanmaktır. Bu süreçte çevrenden kopuk hissetmen normal. Seçilmiş olanlar çoğu zaman bolluk kapılarının sana açılmasının en güçlü işaretlerinden biri, hayatına giren yeni farkındalıklardır. Bazen bir söz, bazen bir video, bazen bir rüya, hepsi aynı mesajı taşır. Hazırsın. Son zamanlarda daha çok düşünmeye başladıysan, eskiden sana normal gelen şeyler artık yetersiz geliyorsa, kalbin içten içe ben daha fazlasına layığım diyorsa, bu Yaradan'ın seni bir üst seviyeye çağırmasının işaretidir. İnsanların çoğu kendilerine verilen bu çağrıyı görmezden gelir. Çünkü konfor alanı güvenlidir. Bilinmeyen ise korkutucudur. Ama sen farklısın. Sen çağrıyı duydun ve onu ciddiye aldın. Bunu fark et. Yaradan hiçbir ruhu sebepsiz büyütmez. Senin içindeki büyüme arzusu ilahi bir yönlendirmedir. Sana artık zamanı geldi deniyor. Bolluğun, milyonerliğin temelinde niyet vardır. Senin niyetin temizse yol sana açılır. Sadece benlik için değil, başkalarına da fayda yaratmak için zenginlik istiyorsan, Yaradan desteğini daha hızlı verir. Çünkü bu ilahi plana hizmet eder. Belki şu anda nasıl olacak diye düşünüyorsun. Ama bu yol önce inanarak başlar. İnanırsın, hizalanırsın, sonra fırsatlar görünür hale gelir. Önce zihin değişir, sonra gerçeklik dönüşür. Bak, bu dünyada büyük dönüşümler yaşayan insanların çoğu önce akışa güvendi. Sonrasını hayat kendi elleriyle sundu. Senin yolunda da aynı şey olacak. Hayat şu an seni hazırlıyor. Belki sabrını ölçüyor. Belki cesaretini, belki kararlılığını. Ama unutma, her sınav ödülüyle gelir. Ne kadar büyük sınav varsa arkada o kadar büyük ödül vardır. Yakında para akışının hızlandığını hissedeceksin. Bu bir yerden gelecek toplu bir para olabilir. Yeni bir iş fırsatı olabilir. Beklemediğin yerden doğacak bir gelir olabilir. Ya da içindeki yeteneğin açığa çıkmasıyla büyüyecek bir imkan. Ama şunu bil, hiçbiri tesadüf değil. Senin frekansın değiştiği için artık daha yüksek frekanslı fırsatları çekeceksin. Bu yüzden zihnini açık tut. Sana ulaşacak mesajlara dikkat et. Bazıları rüyanda gelecek, bazıları karşılaştığın bir insandan, Bazıları da iç sesinden. Unutma, ilahi rehberlik birçok kanaldan konuşur. Görevimiz duymak ve görmek. Sen artık o seviyedesin. Kalbinin içindeki şükranı artır. Şükür, nimetin mıknatısıdır. Şükrettikçe daha fazlası gelir. Şükür evrene hazırım mesajıdır. Şükür, Yaradan'a bana verdiğin her şeyi sevgiyle taşıyorum demektir. Bu yeni dönemde zihnini bolluğa hizalamalısın. Kıtlık düşüncesini bırak. Bende yok demeyi bırak. Kazanabilirim demeye başla. Layığım demeye başla. Çünkü gerçekten layıksın. Senin zengin olman yalnızca senin için değil, senden fayda görecek insanlar için de bir gereklilik. Sen yükseldikçe çevrene ışık saçacaksın. Sen güçlendikçe başkaları güçlenecek. Sen bolluğa ulaştıkça umut olacak, örnek olacaksın. İşte tam da bu yüzden Yaradan seni seçti. Sen de yalnız kendini değil, başkalarını da yükseltecek enerji var. Bu büyük bir sorumluluk ama aynı zamanda büyük bir onur. Ve artık o onuru taşımak için hazırsın, zamanın geldi. Yolun açılıyor. Bereket sana doğru geliyor. Seçilmiş olan. Bu satırları okuman rastlantı değil. Ruhunun derinliklerinde zaten bir süredir hissettiğin o çağrının şimdi daha da netleştiğinin kanıtı. Yaradan bol